Kulaklarını örmeye başlıyorum. Yine beyaz ipliğimizle sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne yapıyoruz. Halkamı oluşturdum. İçine 6 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Kısa ipliğimi çekip iyice sıkıştırdım. Birinci sıramız 6 sık iğne ile tamamlanmış oldu. İkinci sırada ise bir sık iğne bir arttır yapacağız. Sayarak devam edeceğim ikinci sırada. Öncelikle bir sık iğne yapıyorum. İkinci sık iğnemin olduğu yere arttırma yapıyorum. 1 2. Aynı boşluğa iki kez sık iğne yapmış oldum. Tekrar bir sık iğne yapıyorum yanındaki sık iğnemin olmuş olduğu yere. Bu dördüncü sık iğnemde bir tane arttırma yapıyorum. Aynı yere iki sık iğne. 6 tane olmuş oldu sık iğnelerimiz. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. 7. sık iğnem. Bir tane arttırıyorum. 9 tane sık iğnemiz olmuş oldu. 3. sıradan 11. sıraya kadar 9 sık iğne olarak öreceğiz. Arttırma ve eksiltme yapmıyoruz. 3. sırayı örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Üçüncü sırayı 9 sık iğne ördük. Az sık iğnemiz olduğu zaman belirleyici yerine ben iplik kullanıyorum. Farklı renkte bir iplik bitiş noktasına şu şekilde yerleştirip sıranızı örebilirsiniz. Kaçıncı sırada olduğunuzu saymanız daha kolay olacak. Şu an 4. sırayı örüyorum. Yine 9 sık iğne. Burası başlangıç noktam. 2 3 4 6, 7, 8, 9. Yine aynı ipliğin olduğu yere geldim. Yani bitiş kısmı. Şurası bitiş noktası. Tekrar ipimi diğer yönde araya yerleştirdim. Şu şekilde. Şimdi 5. sıradan devam edeceğim. 11. sıraya kadar 9 sık iğne şeklinde örüyoruz. Arttırma ve eksiltme yapmadan. 3. sıradan 11. sıraya kadar 9 sık iğne ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. sırayı tamamlamış olduk. 12. sıra son sıramız. Bu sırada eksiltme yapacağız. Belirleyicimi takıyorum. Sıramın sonu karışmasın diye bir iplik yerleştirdim. Bir sık iğne, bir eksilt yapacağız. Birinci sık iğnemi yaptım. Bir tane eksilteceğim. Eksiltmemi yaptım. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bir tane daha eksiltiyorum. Bir sık iğne. Son eksiltmemi yapıp 6 sık iğne ile sıramızı tamamlamış olacağız. Sık iğnelerinizi saymayı unutmayın. 6 sık iğne kalmış olacak. Belirleyicimi çıkartıp gösteriyorum şimdi. Şu yapmış olduğum son eksiltmeydi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu V görüntüsü 6 tane olmuş olacak. Biraz uzun bir iplik kesiyorum dikmek için. Daha önceden bir tane daha örmüştüm. Kulaklarımız hazır. Kollarını örmeye başlıyorum. Yine sihirli halkamı oluşturdum. Sihirli halkamın içine 6 sık iğne yaparak başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 sık iğnemi yaptım. Kısa olan ipliğimi iyice çekip sıkıştırdım. Birinci sıramız 6 sık iğne olmuş oldu. İkinci sıramda 6 tane arttırma yapıyorum. Toplam 12 sık iğne olacak. Her sık iğneme 2 tane sık iğne yapmış olacağım. 2 tane yaptım. 4, 6, 8, 10 ve 12. İkinci sıramızı da 12 sık iğne ile tamamladık. Üçüncü sıradan 15. sıraya kadar, yani 13 sıra 12 sık iğne yapacağız. Toplam 15 sıra olacak. Şu an 12 sık iğne olarak 13 sıra örüyoruz. Üçüncü sıradan 15. sıraya kadar 13 sıra 12 sık iğne olarak ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. sıra son sıramızdı. İçini örerken de elyaf doldurabilirsiniz. Bittikten sonra da doldurabilirsiniz. Uzun bir iplik kesip tavşanımızın kolları hazır. Kollarının içine biraz elyaf doldurdum. Şimdi vücut kısmına dikeceğim. Tam şöyle göz hizasında kafasının başlamış olduğu sıranın bir alt sırasından dikim kısmına başlıyorum. Bu şekilde kolunu dikmiş olduk. Diğer kolunu da aynı şekilde dikiyoruz. Kollarını diktik. Kulaklarına geldim ve bitiş noktamızdan 3 sıra alt kısmına dikeceğim. İki kulağını da şu şekilde iğneledim. Görüntüsü nasıl olacak diye. Öncelikle sol kulağını dikmekle başlayalım. 1, 2, 3 sıra alt kısmına dikeceğim. Bu arada kulakların içine elyaf doldurmadım. Şu şekilde dikiyorum.
Şu şekilde sol kulağını dikmiş oldum. İyice sabitleyip ipimi gizleyeceğim. Diğer kulağı da aynı şekilde dikeceğiz. Şimdi diğer kulağı dikeceğim. Kulaklarını bu şekilde dikmiş olduk. Şimdi atkısını öreceğiz. Atkısı için turuncu renk bir iplik seçtim. İstediğiniz renk iplikten örebilirsiniz. 2 numaralı şişle öreceğiz. Şöyle 5 tane ilmek şişime geçiriyorum. Birinci ilmeğim, ikinci, 3, 4, 5. 5 tane ilmek şişime geçirdim. Düz örgü yapacağız atkısını. 5 ilmeğimi öncelikle düz örgü olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve son ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Birinci sıramı 5 düz olarak ördüm. Arka tarafında 5 tane ters örüyoruz. Şu şekilde ters örgümü öreceğim. 1. Daha yeni başlangıç olduğu için modeli örmek biraz zor oluyor. Çok az ilmekle. 4, 5. Modelimi ters çeviriyorum. Burası düz tarafı. Tekrar 5 tane düz öreceğim. Modelimi düz yönüne çevirmiş oldum. Tekrar 5 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane düz ördüm. Arka tarafında 5 ters öreceğim olarak ördük. Şu şekilde düz örgü ördüm. Arka tarafı ters. Yaklaşık 32 santim kadar olmuş oldu. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz bu arada siz. Ben şöyle 31 santim olmuş. 31 santim kadar ördüm. Atkının uç kısımlarına püskül yaptım. Şuradaki kalan bölümü nasıl yaptığımı göstermek için boş bıraktım. 7 santim uzunluğunda ipler kestim. 5 adet kesmem yeterli oldu. Şu şekilde 7 santim kadar uzunlukta 5'er tane kesmemiz yeterli oldu. 2'ye katlıyorum ipliğimi şu şekilde. Tığ yardımıyla şu kenar kısmından ipimi geçirdim. Uç kısımlarını daha sonra ikisinin içinden şöyle geçirip sıkıştıracağım. Bu şekilde 5 tane püskül takmış oldum. Sonuncuyu takıp bitirmiş olacağım. Şöyle yapıp elimle tutarak aynı boyutta kesiyorum. Bu şekilde kestikten sonra artık püsküllerimiz hazır. Oyuncağımızın atkısı da hazır olmuş oldu. Şu şekilde. Evet. Oyuncağımız hazır. Örmek isteyenlere kolay gelsin.